İsmet Paşa'nın Cumhurbaşkanı olduğu İkinci Dünya Savaşı yıllarında Millî Korunma Kanunu'na dayanarak buğday üretimindeki düşüş nedeniyle ekmek tüketimini sınırlamak amacıyla büyük kentlerde on bir Ocak bin dokuz yüz kırk ikiden itibaren halka ekmek karneleri dağıtılmaya başlanmıştır. Bu bağlamda yedi yaşına kadar olan çocuklara günde yüz seksen yedi buçuk gram, yedi yaşından yukarı olanlara üç yüz yetmiş beş gram, ağır işçilere ise yedi yüz elli gram ekmek verileceği kararlaştırılmıştır. Günlük ekmek istihkakı Nisan bin dokuz yüz kırk ikide yüz yetmiş beş grama, Mayıs ayında İstanbul'da yüz elli grama düşmüştür. Evlerinde ihtiyaçtan fazla ekmek bulunduranların Örfi İdare Mahkemesi'ne verilecekleri belirtilmiştir. Lokantalarda yemek yiyenlerin de ekmeklerini birlikte götürmesi yahut karnelerine karşılık ekmek alarak artan kısmını paket yapıp götürmeleri kararlaştırılmıştır. Ayrıca seyahat edenlerin tren veya vapurdan iner inmez gittikleri yerlerdeki bürolara müracaatla kırk sekiz saatlik ekmek fişleri alabilmeleri, bundan sonra da misafir olacakları semtin bağlı olduğu muhtarlığa giderek ekmek karnesi alabilmeleri karara bağlanmıştır. Ailelerin kilerlerinde bulunan erzakın beyana tabi tutulması hakkında yeni bir madde ekleneceği de gazetelerde yer almıştır.